Dünyada utandım, ahirette utandırma kişinin demesidir. İmkan ve zaman olduğu halde değerlendiremediğim için Ya Rabbi senden utanıyorum. Vaktimi, zamanımı değerlendiremediğim için utanıyorum. Yani kişi gerçek manada vaktini, gerçek manada gençliğini, gerçek manada zenginliğini, gerçek manada onu boş vaktini değerlendiremediği için Allah Azze ve Celle ellerini kaldırsın. Ya Rabbi ben utanıyorum. Her an Allah Azze ve Celle gecenin üçte birinde duanı kabul ettiği bir vakitte sana anlamı ellerimi açamadığım için Ya Rabbi senden utanıyorum. Ya Rabbi vaktimi değerlendiremediğim için, gerçek manada kendimi ilime veremediğim için, Ya Rabbi gerçek manada onu senin rızanı arayamadığım için senden utanıyorum. Her yediğim yemek fakirlerin, yoksuzların, bu yemeği yemeyenlerin aklıma geldiği zaman utanıyorum. Ya Rabbi her giydiğim elbise, her giydiğim yeni elbise, her bana verilen nimet bana geldiği zaman başkalarında olmadığı için Ya Rabbi utanıyorum. Ya Rabbi her an, her zaman davet yapamadığım için, insanlara seni anlatıramadığım için ve gerçek manada senin rızanı kazanamadığım için, gaflet içinde yüzüp gittiğim için Ya Rabbi senden utanıyorum. Ya Rabbi utanıyorum senden istemekten. Ben buna layık mıyım değil miyim bilmiyorum Ya Rabbi. Senden utanıyorum. Rabbim dünyada utandım, ahirette utandırma. Beni bağışla, bana rahmet et, bana afiyet ver ve beni Ya Rabbim salihlerin yanına kat. Ben bunları senden isterken Ya Rabbim utanıyorum. Bunu hak edip etmediğimi bilmiyorum Ya Rabbim. Ama biliyorum bir şey, rahmetin her şeyi kuşatmıştır. Ve ümidinden başka, rahmetinden bir şey başka bir şey ummum. Beni affet, beni bağışla ve Allah Azze ve Celle bu şekilde kendi nefsini kına, Allah Azze ve Celle'ye hayayla ibadet yapmaya çalış. Rabbim Allah Azze ve Celle ahlaksızlıktan, terbiyesizlikten, kötü huylardan, hayasızlıktan Allah Azze ve Celle bizi korusun.